Hazreti İmam Ali kerremallahu zatehu Efendimiz öyle diyor. Öldükten sonra yaşamak ister misin? İsterim. Rahmetle anılacak bir eser bırak arkandan. En büyük eser nedir? Senin vücudunun parçası olan evladın. Bırak arkandan. Bırak. Rahmetle andırsın ama. Allah cümlemize nasip etsin.
Amin.
Bugünkü günde kolay değil. Bir evlat yetişmesi hep bilirsiniz. Su yolunda fidan dikmeye benzer tutarsa. Tutarsa evlat yetiştirmek kolay iş değil. Bunun yanı sıra ne oluyor? Bizim bütün derdimiz, gücümüz, imanımız bu. Bugünkü genç nesli, bugünkü genç nesli adeta küfre itercesine, belki de on sene, yirmi sene sonra İslam'a neredeyse küfür etmesini temin etmek gayesiyle değil ama gidişat öyle, temin maksadıyla ne lazımsa yapılıyor. Senaryo yazsam bu kadar düzgün olmaz. İkrah getirtiyor, ikrah. Allah Resulü yessiru ve la tuassiru beşşiru ve la tuneffiru buyuruyor hadis-i şerifte. Kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız. Müjdeleyiniz, tebşir ediniz ama nefret ettirmeyiniz diyor. Allah Resulü diyor, biz naklediyoruz ya. Öyle emrediyor, bir şey dediğimiz yok. Bizim Müslüman sokmuş dört duvar arasına bir köşeye, sıkıştırmış İslam'ı. Budur arkadaş diyor. Hayır değil. Değil. O senin kendi kafanın İslam'ı. Kendi kafanın Müslümanı o. Allah Resulü nasıl kolaylaştırdı? Biz, İslam taviz vermez. Allah Resulü sahibi selahiyet. Eğer o olmasaydı şeriat olmazdı ki. İslam da olmazdı. Sen ben de olmazdık. Niçin? Sebebi hilkati Adem diyoruz bak. Sebebi hilkati Adem. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın sebebi hilkati alem. Bütün alemin var olmasının sebebi, hilkat sebebi Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Zannetme sade Müslüman, bütün alemi Hristiyaniyet, ne kadar insan varsa, Kuzey Kutbu'na kadar. Hepsi onun ümmeti. Böyle koy, yaz banta. Diyor ki bak sana bir kolaylık göstereyim. Nedir? Bir saat genç kardeşlerim bak iyi dinleyin siz de ya. Bir saat anne veya babanın yüzüne şefkat ve merhametle bak, ihlas ile altmış sene fazladan ibadet yapmış sayacağım seni diyor. Bir saat bak böyle annenin babanın yüzüne merhametle, şefkatle bak ama. Bizim Müslüman sıyırıyor bunu. Alınmak yok. Bizim sohbette alınmak yok. Gelin şuralara ya. Gelin bu taraflarda biraz daha bir iki kişi açılsın bari. Çık çık çık. Çıkın şöyle gelin. Geçin böyle otur.
Bunlar benim kulağıma geliyor, işitiyorum, bizim için üzüntü vesilesi bu, üzüntü vesilesi. Muhakkak sizler için de üzüntü vesilesi olmalı. Öyle olacak. Öyle olacak. Müslüman camia bütün dünya devletlerinin gözünde ibretle bakılıp kendisinden kâm alınacak bir kitle olması lazım. Niçin? Bidayette Cenab-ı Hazreti Adem diyoruz. Bak Adem. İsmi Adem değil mi o peygamberin? Adem. Ha? Adem. Ne demek Adem? Adem ne? Her ismin bir manası var ya. Her ismin bir manası var. Hasan, güzel yüzlü adam. Efendim Hüseyin, güzel yüzlü küçücük bir çocuk demek. İsmi tasgir olur Hüseyin. Hasan'ın ismi tasgiri olur. Ahsen, çok güzel. Ahmet, çok hamdeden. Mehmet, aslı Muhammed. Kendisine hamdolunmuş, teşekkür edilmiş manasına. Her ismin bir manası var olduğu gibi. Adem'in manası ne peki? Söyleyeyim. Adem, idame etmesi, idame etmesi, neslinin devam etmesi icap eden zat demektir Adem. İdameden gelir Adem. Elifle yazılır, ayınla değil. Adem. Allah insanoğluna verdiği kıymeti buradan bil bir kere. Kainat üzerinde insan nesli bir kuruyu versin. Kim yapacak bu işleri? Tövbe estağfurullah. Tavşanlar bisiklete mi binecek? Ayılar otobüs mü kullanacak? Ne olacak yani? Filler vinç mi çekecek? Ne yapacak? Gemiyi mi yürütecek, gidecek? Anlamıyorum ki. Allah insanoğluna verdiği kıymeti niçin verdi? Çünkü Habibi Huda Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı nesli insandan halk etti de ondan. E kıymetini bil baba ya. Tabii Kuzey Kutbu'na kadar herkes onun ümmeti. Her şey onun nuruna muhtaç. Her şey onun nurundan halk olundu. O nurdan halk oldun, o nurdan. Başka bir şeyden çirkin su parçası filan filan. ASLIN NUR. Kendine elli altmış kiloluk et kan kemik torbasından ibadet görme. Şekillere tapınıp durma. Şekilcilik yoktur İslam'da. Yok şekilcilik İslam'da. Yok öyle şey. Ha. ASLIN NUR. Kendi kıymetini bil. Hazreti insan olduğunu bil. Cenab-ı Hakk'ın bütün tecelliyatının sende olduğunu da bil. Sende olduğunu bil. Gönülden ihlas ile bir kere Allahümme salli ala Muhammed dediğin zaman Habibi Huda Hazreti Muhammed Aleyhisselam da senin gönlünde, merak etme. Eğer maneviyata ihlasın varsa en sıkıştığın yerde gözlerini bir kere kaparsan Hazreti Muhammed Aleyhisselam dikiliverir karşına. Öyle insanlar var. Bunlara ne diyoruz? Veliyullah diyoruz. Elini eteğini öpüyoruz. Öyle değil mi? Niçin? Bak türbesine gidiyoruz. Dua ediyoruz. Bütün dünya devletleri geliyor Hazreti Mevlana'nın ayağına kadar geliyor. Konya dediğim basit ya, Aksaray kadar bir yer. Nedir yani Konya?
Hazreti Mevlana orada olmasa Konya neye yarar? Ne olmuş yani? Ne var? Ama bizim milletimizin bugünkü günde bilhassa bunlardan hiç haberi yok ki. Alemin Hristiyanı gelir, boynunda bir put aç karnına zor taşınır. Herif ondan gelir, iki kat bükülür, eder, saatlerce ayakta durur. Bizim millete git bak orada. Bir eli cebinde dışarıda, sigara da ağzında dışarıda duruyor böyle. Lan oğlum diyor, kilimineyi götürme diyor. Ondan uğraşıyor herif. Bir kere kalkıp demez ki şuradan ya aa, dört bir taraftan insanlar geliyor, bu Hazreti Mevlana kimdir? Neyin nesidir? Niçin bu kadar kıymetlidir? Ben de gideyim demez. Gel buraya İstanbul'a. Eyüp Sultan Hazretleri orada durur. Alınmak darılmak yok. Çocuğun pipisini kestirecek herif oraya götürüyor. Eyüp Sultan, Allah Eyüp Sultan onun için göndermedi ki oraya. Ne yani? Niçin gidip ziyaret yok? Niçin bir huşu ile ziyaret yok? Neden? Bizim ümmeti Muhammed'in bacıyanı da Allah affetsin beni ilk evvela sonra hep cümlemizi. Gider oraya, orada bir demir var, pırıl pırıl olmuş ha. Vallahi kuyumcuya versen burada Alman gümüşü yapanlara banyo yaptırsa onu o kadar parlamaz. Niçin biliyor musun? Başından o iffet örtüsünü çıkarıyor, o demire sallıyor. Şarararar sür, ne oluyorsa bilmiyorum. Kimi de yetişemiyor, elinden sürüyor, yüzüne sürüyor. Hadi öteki, arkadan öteki. İslam'da yok böyle basit şeyler. İslam'ın haricinde kalan kimseler de geldiği zaman bakıyor böyle. Bu mu diyor İslam? Öyle der tabii adam ya. Bu mu? Bu. Ne yapıyor bunlar? Şimdi dik bir Müslümanı izah etsin bakayım nedir o? Niçin yapıyorsun bunu? De bilmez. Niye yapıyorsun kardeşim? Niçin yapıyorsun? Nedir o? Elini sür, yüzünü sür, başörtünü salla, oraya sür bilmem ne falan filan. İslam'da hurafat yok ki. İslam'da hurafat yok. Bugün inan itimat edin, biraz evvel vapurda geliyordum. Bir elinde şey gördüm. Ee, söyle, suda haşlanmış yumurta. Bir de simit kırdı onu, altı kaldı kabın. Ben de bakıyorum böyle. Yedi adam yumurtayı yedi. Şey simiti de beraber. O kabı böyle elinde sıktı sıktı çatır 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 çatır. Un ufak etti kabı. Dikkatimi çekti yani. Niye acaba? Dedim niçin sıkıyorsun bu yumurtanın kabını böyle, ne oldu? Şeytanın dedi su bardağı dedi onun için. Bu yaşıma geldim ilk defa duydum böyle bir şey. Ne milletsiniz size? Türk'üm dedi. Dinin İslam. Kardeşim yok İslam'da böyle bir şey. Yapmayın Allah'ını severseniz ya. Bunları çıkarıyor. Ne oluyor? Şeytanın kendi ateşinde kızarttığı ekmeğe biz İslami tereyağı sürüyoruz burada. O demektir o. İslami tereyağı. İslami tereyağı.